Burçlara göre hmm, hmm, tırnak. Çok da bir emin olamadım sanki.
Usandım artık
Ama yine de hadi yani iyi diye biliyorum. Bu arada bence bu yalan. Bence bu yalan. Neden? Hemen söyleyeyim, çünkü ben Aslan Burcu'yum ve böyle tarzım değil. Bana yay geldi sanırım. Seramik, seramik tonlarını sevdim ben. Ya kankam koç ve böyle tarzlar sevmiyor asla. Hiç sevmiyor. Ne, ne? Hemen diğer videomuza geçelim. Burçlara göre hmm, hmm, tırnak. Çok da bir emin olamadım sanki. Ama yine de hadi yani iyi diye biliyorum. Bu arada bence bu yalan. Bence bu yalan. Neden? Hemen söyleyeyim, çünkü ben Aslan Burcu'yum ve böyle tarzım değil. Bana yay geldi sanırım. Seramik, seramik tonlarını sevdim ben. Ya kankam koç ve böyle tarzlar sevmiyor asla. Hiç sevmiyor. Ne, ne? Hemen diğer videomuza geçelim. Mavi tırnaklarla geçiş yapıyorsun. Yap bakayım. Ama geçiş çok iyi olmuş, onu söyleyeyim ben sana. Göster. Geçiş çok güzel olmuş, biliyor musun? İnanılmaz ya. Geçiş yapmış. Geçiş mükemmel. Nasıl yaptığını sormuyorum çünkü ben de bilmiyorum. Aa, ben o geçişleri yapabiliyorum. Bak da. Ay ne oluyordu? Tövbe. Her neyse, sıradaki videomuza geçelim. Ben tırnaklar gösteriyorsun. Göster bakayım. Ama yalnız güzel yani. Güzel. Yani güzel. Güzel güzel. Ben beğendim, güzel. Güzel bence. Videoymuş. Ee, evet. Hmm, ondan sonra güzel geçişler yapıyorsun. Güzel tırnakları bize gösteriyorsun. Ah. Oh. Oh. Yani oh yani. Güzel. Gerçekten güzel. Ben beğendim. Ben beğendim vallahi. Sizce nasıl? Ben beğendim. Alaka. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.